Bir avuç toprağız koca dünyada. Kim ekip biçecek o belli değil. Uyanırız elbet bir gün rüyada. Gündüz mü, gece mi o belli değil. Dünyanın zevkine kapılmayalım. Nefsimizi böyle avutmayalım. Ölüm ensemizde, unutmayalım. Ne zaman, nerede o belli değil. Bu dünya koskoca yalandır, yalan. Bir bak etrafına, yok baki kalan. Azrail olacak bu canı alan. Saati, dakikası o belli değil. Toprak olacağız, vallahi toprak. 2 metre çukur, işte son durak. Kuru dal misali dökülür yaprak. Kışın mı, yazın mı o belli değil. Beşeriyim, böyle yazdı kalemim. Bir gün çürüyecek tenim bedenim. Vakit geç olmadan tövbe edelim. Göçüp gideceğiz an belli değil. Göçüp gideceğimiz an hiç belli değil. Hiç belli değil. Hiç. Şiir Kenan Çavdar. Seslendiren Sernil Destina.